Hatta bir keresinde yatsı namazı kılınıyor. He? Yatsı namazında ne okunuyor? Tekvir suresi. Efendim, İze şemsü küvvirat ve izen nücumun kederat. Oku, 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 oku. Şuraya geldi. Estağfirullah.
Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet.
Sadakallahu azim. O suçsuz, günahsız yavru hangi günahı sebebiyle gömüldüğü sorulduğu zaman, katledildiği sorulunca, ayetine gelince, hani cahiliye döneminde böyle adetler vardı biliyorsunuz. O koca Ömer düştü bayıldı be. Biz ne ayetler duyduk, he? Ne hatimler duyduk, tüyümüz ne kadar titredi, herkes kendi biliyor. İşte Hazreti Ömer böyle bir şahsiyet, böyle bir kalbi rikkat sahibi.